Görecek onu seni.
Evet. Bugün göbek aramaya geldik. Bu arabalar hep göbek aramaya geldi bugün. En az dağda yüz elli kişi vardı. Göbek yeri burası. Evet.
Böyle oluyor demek.
Allah'ım şükür yüzünü gördük. Şükür yüzünü gördük bu sene. Hiç göremeyecek gibiydik. Dostlar. Aha yine buluyor orada eşim. Şurada bir. Şu iki. O büyük mü?
Güzel.
Hani? Evet. Bakın bu güzel. Yani günlerdir, saatlerdir
Bunun için arıyoruz.
e, yazmadım, söylemedim, çekmedim, video yapmadım ama evet, benim bu sene iki bin yirmi beş yılının ilk göbeği. Bıçağı getir oğlum. Keselim nimetleri. Burada üç müydü, iki miydi?
Bir.
Yani biraz kendinden geçmiş ama bu sene hiç bulamayacak gibiydik. Buna da şükür.
Anne burada üç müydü?
Al oğlum elini.
İki miydi?
Elini al onları. İkiydi diye. Şunu keselim, o güzeli.
O güzel.
Bunda başka. Bu tabi nispeten güzel. Peşinde olanlara rast gelsin. Evet, dördüncü göbeğimizi de bulduk.
Altı beyaz ama. Yemiş.
Varan dört. Tek tük de olsa bulik. Varan beş. Valla küçük küçük alacağız arkadaşlar. Bu şu an göbek aradığımız yerde en az yüz kişi var. Varan altın bu.
Evet.
Altıncıyı da bulduk. Yani ben değil, ben bulamadım bugün. Ben bulmam, eşim bulur. <laughs> Evet. elli metre öteden bunları gören e, eşime hayırlı cumalar.
Aa, bir tane daha var. Bir tane daha var. Anne dibinde.
<laughs>
Bir tane daha var.
Al kes.
Bir.
Ben, ben kesem.
Aa, ben bir oldum. Aa, bir oldum.
Sence güldür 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 de. Ya yancı gibisin ya, neydi o?
Bak buldum ama.
Ya yalayut yalayut.
Yavaş.
Kaç oldu? dokuz mu oldu?
Evet. Ve birini ben buldum.
Evet.
Aa, bir tane daha.
Egemen bulmuş burada.
İki tane daha.
Tamam.
Küçük.
Küçük küçük de olsa.
Şöyle.
Evet, şu alanda şu an şu güzelmiş.
Anne şimdi ben dört mü buldum?
Al, kes bakalım.
Topla hepsini. Toplananız. Keseceğim. <laughs> Sen Çekmiyorsun kız artık.
Kes kes tamam. Susun tamam. Evet. Bu insanlar burada kuzu göbeği arıyor. Her yer araba.